Sen nasıl Müslümansın? Ağzını açtığında Müslümanım diyorsun. Kur'an'ı anlayarak açıp okumuyorsun. Kur'an'dan haberi yok. Tevhidi bilmiyorsun. Rabbine isyanında sınır tanımıyorsun. Ne kitabı bilirsin, ne Rabbinin hükmünü. Boşuna harcıyorsun o güzelim ömrünü. Sen şeytana aldandın. Terk ettin hak sözünü. Kibir ve gururunla görmüyorsun önünü. İki ayet okudun, kendini alim sandın. İman etmek yerine sen nefsine aldandın. Vahye uyacak yerde lanet şeytana kandın. Uyan artık ey gafil, bu halinle sen yandın. Resulü kabul etmez, sünnetine uymazsın. Sünneti hadis sanır, onu da yalanlarsın. Birkaç ayet okursun, ayeti anlamazsın. Müslümanım diyerek kendini kandırırsın. Resulü tanımayan ayeti inkar eder. Şeytane tabi olur, onun peşinden gider. İmandan çıkmıştır o. Küfür ve şirke girer. Yüce Allah da onu acı azaba sürer. Tevhid, şirk, iman, küfür nedir biliyor musun? Putperestlik küfürdür derken ne anlıyorsun? Tevhidi mücadele için ne yapıyorsun? Gerçekleri terk edip hak yoldan sapıyorsun. Şirk ve küfür yuvası vakıf ve derneklerde, tevhidi inkar eden belanlar şirk içinde. Hiçbir tepki vermeden oturursun o yerde, belamları dinlersin. Müslümanlığın nerede? Hak hukuku bilmezsin, yetim hakkını yersin. Bazen namaz kılarsın, sonra günah işlersin. Tevhidi hiç bilmezsin, tağuta oy verirsin. Müslümanım diyorsun, şirk içinde gezersin.
Açgözlülük yaparak gemini yürütürsün. Onun bunun hakkını haksızca sömürürsün. Kul hakkıdır demezsin. Her şeyi götürürsün. Bu kafayla sen ancak ateşe sürülürsün. Müslümanım diyerek ibadetler yaparsın. Tağuta oy vererek Rabbine şirk koşarsın. Şirke küfre girerek doğru yoldan saparsın. Bu halinle ey gafil sen tağuttan yanasın. Şamanizmin yolundan tarikata girersin. Kur'an'dan habersizsin. İman nedir bilmezsin. Tapındığın şeyhini tek ilah edinirsin. Sonra hiç utanmadan ben Müslümanım dersin. Sen Müslüman değilsin. Tarikatçı birisin. Tevhidi esasları bırakıp terk etmişsin. İslam'dan yüz çevirip tarikatı seçmişsin. Tarikata girerek şirk içine girmişsin. Hayır infak yapmazsın. Mazlumları ezersin. Fakir fukara demez, haklarını vermezsin. Helal haram demeden her türlü haltı yersin. Bir de hiç utanmadan ben Müslümanım dersin. Ana baba hakkını inkar eden nankörsün. Kur'an'ı gerçekleri görmez adi bir körsün. Yaptığın nankörlükler mezara kadar sürsün. Diriltildiğin günde gerçekleri görürsün. Şu haline bir bak da yazık etme kendine. Gittiğin yol hak değil, yönel artık hak dine. Tağutu inkar edip iman etsen Rabbine, yoksa yuvarlanırsın cehennem ateşine. Ey isyankar, ey cahil, ey nankör ve ey zalim! Birkaç ayet okuyup kendini sanma alim. Bu dünya hayatında İslam'a dön sağ salim. Bu haline ölürsen sonun azabı elim. Müslümanım diyorsan Kur'an yol gösteriyor. Nisa 135'te önce adil ol diyor. Aleyhinde de olsa adil ol buyuruyor. Adil olunmasını müminlerden istiyor.